Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni çeyizlerinize güzellik katacak bir lif modeliyle sizlerleyim. Ben eflatun, pudra pembe ve krem rengi kullandım. Siz dilediğiniz renkle bu modeli örebilirsiniz. İplerimi hazırlayıp hemen örmeye başlayalım. altı zincir çekerek modelimizi örmeye başlıyoruz. İlk zincirin içine ilmeğimi sabitledim, bir zincir, aynı yere bir fıstık yaptım. Kapattım, iki zincir, tekrar bir fıstık daha yaptım, kapattım. Yuvamızın içine aralarında iki zincir çektiğimiz altı tane fıstık yapıyoruz. İki zincir çektim. Altı fıstığımız oldu. İlk fıstığın tepesine ipimi sabitledim. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık yaptım. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birden topladım. İki zincir. Sonraki fıstığımızın üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık. Dibine bir fıstık. İkisini birden topladım. İki zincir çektim. Sıranın sonuna kadar modelimi örüp dönüyorum. Sıranın sonuna geldim. İlk fıstığın tepesine ipimi sabitledim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Tekrar bir fıstık, dibine, karşısına Hepsini birden topluyorum. Bir zincir, tepesine, dibine, ikisini birden topladım. İki zincir, tekrar bir fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine, dibine, karşıya, üçünü birden topladım. Bir zincir, tepeye, dibine, ikisini birden topladım. Sıranın sonuna kadar örüp dönelim. Sıranın sonuna geldim. İlmeğimi sabitledim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine, karşısına, üçünü birden topladım. Tekrar tepesine, içine, karşısına, üçünü birden topladım. Tekrar ikili fıstık topluyoruz. Artırmamızı gerçekleştiriyoruz. İki zincir çektim. Bakın buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Videonun süresini uzatmak istemiyorum. Toplamda e, şimdi üç fıstık ya, beş fıstık olana kadar örüp dönüyorum. Modelimizi beş fıstık olana kadar ördüm. İlk fıstığın tepesine ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir, sonraki yuvanın içine bir fıstık yapıyorum. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha.
Örgümüzün bu sırasını bu şekilde sıranın sonuna kadar örüp dönelim. Sıranın sonuna geldim. İlk fıstığın tepesine ipimi sabitledim. Şimdi eflatun ipimi alıyorum. Sizler hangi renkle yapmak istiyorsanız o renk ipinizi bir zincir çekiyorum ve buraya ilmeğimi sabitleyip bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir, bu araya tekrar bir fıstık yapıyorum. Bir zincir, aynı yere bir fıstık yapıyorum. Ben şuraya kadar örüp dönmek istiyorum. Bakın modelimizi buraya kadar ördüm. Yani gördüğünüz gibi alttaki sıranın tam tersi boşluklara e, bu sıramızda ikili fıstıklarımızı yapıyoruz. Sizler örün, ben de öreyim. Şuraya kadar örüp dönelim. Sıranın sonuna geldim. Fıstığın tepesine ilmeğimi sabitleyip bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Şimdi pudra pembe ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. İpimi bakın bu defa da bu araya sabitliyorum. Yani iki fıstığın içine değil, boşluğa tekrar bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım.
Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. Bir zincir. Sonraki boşluğa tekrar bir fıstık yapıyorum. Bir zincir. Alttaki sıranın aynısını örüyoruz. Video süresini daha fazla uzatmak istemiyorum. üç sıra eflatun, üç sırada e, ben pudra pembe ile toplam altı sıra örüp döneceğim. Sizler e, dilediğiniz renklerde her sırayı farklı da yapabilirsiniz. Sizler örün, ben de örüp döneyim. Modelimizin renkli kısmını ördüm. Şimdi tekrar eflatun ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Bakın şu boşluğa ipimi sabitledim. Bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. üç zincir çekiyorum. Buraya sık iğne olarak battım. Tekrar üç zincir. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. üç tane kirpik yapıyoruz. Bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. üç zincir. Aynı yere sık iğne olarak batıyorum. Bir zincir. Sonraki yuvanın içine bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. üç zincir.
Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. üç zincir. Modelimizin son sırası da bu şekilde örülüyor arkadaşlar. Modelimizi sıranın sonuna kadar sizler örün. Ben de örüp dönüyorum. Modelimiz bitti. Ortasını puf çiçeğiyle süsledim. E, büyüklüğü de gayet güzel oldu. Yüklenen videolarımdan haberdar olmak için Ayşe Lif kanalıma abone olup bildirimleri açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.